Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kara. Bugün sizlere genellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde olup da kuryelik yapan kardeşlerimiz için olmazsa olmazlarımızdan biri olan motosiklet telefon tutacağından bahsedeceğim. Bu ürünüm hem gidon bağlantılı ve ayna bağlantılı olmak üzere iki tip modeli var. Ben kendi motorum Honda Dio'ya İstanbul için yolda kaybolmamak için mümkün olduğunca aradığım adresi gönül rahatlığıyla bulabilmem için böyle bir ürün tercih ettim. Genelde pratik olduğu için motordan telefonumu rahatlıkla söküp alabilmek için tercih ettim. Öncelikle videomuza başlamadan önce eğer YouTube kanalıma henüz abone değilseniz abone olup aynı zamanda bildirimleri açmayı yeni videolardan haberdar olabilmek için aynı zamanda da Instagram adresimden takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Gelin ürünlerimizden bahsedelim. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bugün motosikletlerimizde yol bulmamız için navigasyon amaçlı rahatlıkla kullanabileceğimiz ürünler olan telefon tutacağından bahsedeceğim. Gelin birlikte inceleyelim. Bu modelimiz genellikle PCX, CBF, Jet14 SYM'nin gidon yani bisiklet gidonu tarzı motorlarda kullanabilmeniz için yapılmıştır. Arasında böyle kalın bir lastik var bu şekilde. Diğeri de ayna bağlantılı dediğimiz model var. Bunu motosikletimizin ayna kısmına bağlıyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz. İki farklı model. Aynı zamanda da bazı arkadaşlar sahilde bisikletlerde de kullanabileceğiniz bir üründür. Böyle bir gidonu sayesinde içindeki lastikleri azalttıkça delik çapı da bu şekilde büyüyor. İkisi de gönül rahatlığında İstanbul trafiğinde kolaylıkla veya büyük metropol şehirlerde genelde herkes her adresi bilmiyor. O yüzden motosikletlerimizde, bisikletlerimizde, hatta bu elektrikli skuterlarda da kullanabileceğiniz gidon vasıtası sayesinde kolay ve kullanışlı bir üründür. Her iki ürün de ahtapot olduğu için kıstırma yöntemiyle bu şekilde açılıp buraya telefonunuzu koyup bu şekilde tutmanıza yarıyor. Bu şekilde ürünlerimiz gayet hem sağlıklı hem de sağlam tutuyor gördüğünüz gibi. Yani büyük çukurlardan geçseniz de öyle kesinlikle sizi mağdur etmeyecek bir üründür. Daha önce bu ürünü kullanan arkadaşlarımız varsa da kılıflı da kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde gayet güzel, pratik bir ürün. Bunu sıktıkça bu oynamaz zaten arkadaşlar. Burada vida sahasında bu şekilde bisikletlerde, gidonlarda. Bu gidon bağlantılı diye geçer. Bu da ayna bağlantılı diye geçer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, aynı zamanda Instagram'dan takipte kalmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki Honda Dio motosikletime İstanbul yollarında rahatlıkla navigasyon ve sokakları bulabilmek için kendime motosiklet telefon tutucu aldım. Bununla rahatlıkla İstanbul'un tüm yollarını, sokaklarını karış karış bulabilmek için kendime böyle güzel bir ürün aldım. Zaten size de kutu içeriğini ve tutucakla ilgili bilgileri vereceğim. Gelin birlikte bir de montajını yapalım. Nasıl yapıyoruz? İlk önce burada ayna bağlantımızın yerinde vidalarımız gözükecek şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Ardından da kurbağacımızı burada vidanın geçecek yeri şekilde gevşetiyoruz. Ama bu altındaki söküldü. Bu sökülmemesi lazım. Bu şekilde alt kısmı gelmeyecek. Çünkü iki araya sıkışacağı için. Bu şekilde anahtar şart mutlaka. Anahtarsız olmuyor ne yazık ki. Bunu da hazır şey yapmışken sıkalım. Bu şekilde güzelce sıktım. Şimdi gelin telefon tutacağımızı bu şekilde açıyoruz ilk başta. Bu aradaki boşluğa güzelce konumlandırıyoruz. Ardından da aynamızı diş kaptırmadan düz bir şekilde dikkatlice böyle diş kaptırmadan gayet güzel şekilde bunu düz konumlandırın ki aynaya çarpmasın arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok pratik ve basit. Her motosiklette olması gereken. Evet, burada şey yapıyor. Buradan sıkacağız. Burada aynamızı güzelce konumlandırdıktan sonra burada cihazımızı bu şekilde bunu da bakıyoruz. Aynamızı ortaladıktan sonra da bunu sıkıyoruz. Bu dönmeyecek. Kimse yoksa en azından omuzunuzdan güç alın arkadaşlar. Şimdi baktığımızda gayet güzel konumlandırdık. Buradan da tekrar plastiğimizi kapatıyoruz ve telefon tutacağımız hazır şekilde. Bunu da böyle güzelce. Ondan sonra telefonumuzu da buraya kıstırmalarını açtıktan sonra bu şekilde hiçbir şekilde ben buraya şimdi bir tane de cırt atacağım. Siyah cırt. Bu bu kadar sallanmasın diye tam burasına cırt atacağım. Evet arkadaşlar, motorumuz böyle zıngır zıngır vurmasın diye bunu güzelce şu aradan Geçiriyoruz. Buradan cırdımıza. Siyah olması özen gösterdim. Neden derseniz beyaz sırıtabilir ama siyah bu konuda daha iyi olacağını düşündüğüm için böyle cırdı güzelce çekiyoruz. Bu şekilde. Bakın daha da oynamıyor. Buradan da bunu iyice sıktıktan sonra kolay kolay böyle sallantı olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde konumlandırdığımız zaman sürüşlerimizde hiçbir şekilde bizi rahatsız edecek şekilde, düşmeyecek şekilde konumlandıracaksınız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İçeriklerin devamı için, motosiklet aksesuarların tanıtımlarının devamı için aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram sayfası üzerinden takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
If you wanna feel the love, then level up.